Evet. Böyle bu kadar. Kaldır iyice kaşlarını. Kaldır, kaldır, kaldır. Şöyle olacak, şöyle olacak, şöyle olacak, şöyle olacak.
Bir şey söyleyeceğim.
Şöyle dursun, rengi güzel görünsün. Azıcık batırdım da.
So we control that everything is okay, the eyes is not opening after the mark. Everything is
Para darle un mejor contorno al ángulo.
Amerika merkezli Uluslararası Estetik ve Plastik Cerrahlar Derneği'nin her sene düzenlediği bir rapor bu. Dünya çapındaki estetik işlemlerin oranlarını çıkarıyor. Ve son senelerde hep görüyoruz ki ameliyat gerektirmeyen estetik operasyonlar daha fazla dikkat çekmiş ve ilgi görmüş. Bu senede 13 milyonun üstünde ameliyatsız estetik işlem yapılmış. Geçen seneye kıyasla %7,6 artmış. Ameliyatlar da artmış. Estetik ameliyatlarda da gene %7,1 artış var. Bütün dünyada yapılan estetik ameliyatlar 11 milyon 300 bin civarında. Bütün dünyayı göz önüne aldığımızda sadece 18 yaş altı grupta burun ameliyatları öne çekiyor. Ama bunun dışında 18 yaş üstünde bütün gruplarda estetik ameliyat olsun ya da ameliyatsız estetik işlem olsun en çok yapılan işlem botulinum toksini, yani botoks uygulaması. Bundan sonra ikinci sırayı dolgular alıyor. Hyaluronik asit dolgular ikinci sırada. Bütün dünya değerlendirildiğinde 6 milyon 300 bin tane botoks uygulaması yapılmış. Bunun hemen arkasından gelen dolgular, hyaluronik asit dolgular, bunlar da 4 milyon 300 binle ikinci sırayı alıyor. Ameliyatlı olan estetik işlemler bundan sonra hepsi birlikte sıralanıyorlar. Bunların da en başında meme büyütme ameliyatları yer alıyor. İkinci sırayı liposuction ameliyatları alıyor. Üçüncü sırada göz kapağı ameliyatları var. Göz kapağı ameliyatları geçen sene erkekler arasında özellikle en çok artan ameliyatlardan olmuş. Üçüncü sırada abdominoplasti dediğimiz karın germe ameliyatları var. Ve dördüncü sırada da beşinci sırada da rinoplasti dediğimiz burun ameliyatları geliyor. Ülkemizde ise bütün dünyanın tersinde ameliyat sıralamasında bir değişiklik var. Ülkemiz burun ameliyatlarının en çok yapıldığı ülke. Yani böyle söyleyebilirim. Birinci sırada burun ameliyatları var Türkiye'de. Ve Türkiye dışında hiçbir ülkede en çok yapılan ameliyat burun ameliyatı değil.
Bunu da bizim ırksal ve genetik özelliklerimize bağlıyoruz. Gene ülkemiz bu sıralamalarda çok önemli bir yerde. Yurt dışından en çok hasta kabul eden ülkeler arasında 3. sıradayız. 1. sırada Tayland, 2. sırada Meksika var ve Türkiye'de bunların arkasından 3. sırada geliyor. Bu zaten sağlık turizmine ülke olarak gösterdiğimiz hassasiyet. Ayrıca ülkemizdeki bilgi ve tecrübe birikimi, gerek cihazların kalitesinin yüksek olması, gerekse hekimlerimizin hem bilgi hem donanım olarak oldukça üst düzeylerde olması bunu etkiliyor. Tabii dikkat çeken noktalardan bir tanesi de son yıllarda artışta olan erkek ameliyatları ve ya da erkek estetik işlemleri diyeyim. Gene erkeklerde de en üst sırada botoks geliyor, ikinci sırada dolgular geliyor, hyalüronik asit dolgular ve üçüncü sırada da erkeklerdeki ameliyatlar başlıyor. Ve bunlarda da görüyoruz ki sıralamada şöyle bir farklılık var. Jinekomasti dediğimiz erkeklerde istenmeyen göğüs büyümesinin düzeltilmesi erkeklerde en sık yapılan estetik ameliyat. Bir kere sosyal medyanın etkisiyle kendimizi sürekli fotoğraflarımızla ya da videolarımızla dünyaya açmaya başladık. Hiçbir zaman da fotoğraf ve videoda insan üç boyutlu göründüğü gibi görünmüyor. Aslında defektleri belki biraz daha fazla ortaya çıkıyor. Ve bu fotoğraflanma olayı normalde biz eskiden bu sosyal medya yokken herkes en güzel halini takınıp önden bir poz veriyordu belki. Ama şimdi öyle değil. Bir bakıyoruz bir arkadaşımızın fotoğrafında istemediğimiz bir açıdan fotoğrafımız yakalanmış. Bunlar gerçekten insanlardaki kişilik ve benlik algısını, güzellik algısını çok değiştirdi. Sosyal medya bizim estetikle ilgili işlemlerimizin çok artmasına sebep oldu. Ve bu son senede de aynı zamanda insanların yüz yüze çok görüşmemesine rağmen sanal ortamlarda, videolu ortamlarda, bazı video konferans programlarında çok fazla video yapması, çok fazla görüşme yapması ve bu sırada da kendi yüzlerine, kendi vücutlarına karşı olan algılarının artması var. Yani bize gelen hastaların birçoğu şunu söylüyor. Ya sosyal medyada bir toplantıdaydık ve kendime bakarken işte göz kapağımın ne kadar düştüğünü fark ettim ya da burnumun ne kadar yamuk göründüğünü fark ettim diye. İnsanları bu pandemi süreci de biraz etkiledi. Bunların arasında da ameliyat gerektirmeyen estetik operasyonlar daha kolay olduğu ve daha basit bir şekilde yapıldığı, hastanın sosyal aktivitesini arkasından etkilemediği ve daha çok acısız, ağrısız olduğu için ameliyat gerektirmeyen estetik işlemlerin de daha üst sayıda artmasına sebep oldu. Gene bana gelen hastalar arasında da botoksun en yüksek sıraya aldığını söyleyebilirim. Gene bu sıralamadan farklı değil ve ikinci sırada da dolgular geliyor. Dolgularda da dudak dolgusu herhalde en açık ara önde gidiyor. Ama bunun dışında yükselen trendlerde gözaltı dolgusu var. Gözaltı dolgusu hakikaten hızlı bir şekilde kişinin görüntüsünü iyileştirdiği ve birkaç yaş geriye attığı için hızla bunu istiyorlar.
Burun dolgusu son yıllarda en çok yaptığımız işlemlerden bir tanesi. Gene ülkemizde rinoplasti nasıl ön sıradaysa dolgularda da ameliyat gerektirmeyen burun dolgusuyla burnu şeklini değiştirmek çok popüler bu aralar. Evet, şimdi botoks korkulacak bir işlem derken ben burada bir şehir efsanesini de düzeltmek istiyorum. Yani botoksun yılan zehiri olduğu nedense halk arasında yayılmış ama böyle bir şey değil. Botoks bir bakteriden alınan bir toksin ve normalde tedavide kullanılan yıllardır şaşılık tedavisi olsun, spastik çocuk felçleri olsun, bu tarz işlemlerde kullanılan, güvenle kullanılan bir ilaç. Ve biz bunları kas içine enjekte ettiğimizde mimik kaslarımızın kasılmasını ya da fazla kasılmasını engelliyoruz. Bunun sonucunda da o mimik kaslarının oluşturduğu kırışıklıkların engellenmesi sağlanıyor. Dikkat ettiyseniz engellemek diyorum. Bunun için botoksu çok geç yaşlara bırakmamak lazım. Hani oluşan kırışıklıkların üstünde de tabii etkili ama kırışıklık oluşmadan önce botoksu yaparak oluşmasını engellemek çok daha sağlıklı bir yöntem. Bu nedenle de yani 20'li yaşların sonu bile eğer kırışıklık oluşmaya başlıyorsa botoks uygulaması için yeterli bir yaş. Yani botoks için benim için erken miden ziyade botoks benim için geç mi kalındı sorusu daha fazla sorulması gereken bir soru. Tabii şimdi yaşlanmanın da çeşitli aşamaları var. Cildimiz yaşlanan olgulardan bir tanesi. Bunun altında yağ dokusu, kas dokusu ve kemik dokusu var. Bunların hepsi birlikte yaşlanıyor. Onun için ne öneriyorum diye sorarsak, birincisi cildimize gerçekten iyi bakmak çok önemli. Ben en başta güneş koruyucuyu öneriyorum. Güneş koruyucu çünkü güneş bizim için en fazla yaşlandıran ajan. Bundan korunmak, güneş koruyucu kullanmak çok önemli. Bunun dışında da ufak tefek farklılıklar hissettiğimizde doktorumuza başvurarak nereden başlamamız gerektiğini öğrenmeliyiz. Çünkü kişinin kendisinde algıladığı sorunla eğitimli bu konuda uzman bir doktorun baktığında düzeltmesi gereken nokta aynı olmayabiliyor. Göründü mü?